Dostlar şu anda Singapur Havalimanı'ndayım ve şu anda bizim saatimize göre saat sabah 9, sizin saatinize göre gece saat 4. Bir saat önce oyuna kasa geldi. Godzilla'lar geri döndü dostlar. Zaten ekranda görüyorsunuz şu an, tabletimin de ekran kaydı açık, bir çekleyeyim onu. Ekranda zaten görüyorsunuz dostlar ve bize denk geldi. Tam dönüşümüze denk geldi. Uçağımızda tam 40 dakika var ve burada kendimi yere attım. Bakın burada Singapur atıştırmalıkları falan var. Düşünün onlar falan, bak bütün eşyalarım burada darma duman. Uçağa binmeden dostlar çekip Ahmet'e buradan upload etmeye çalışacağım. Singapur hattımın internetiyle hiçbir fikrim yok. Nasıl olacak? Şimdi baktığımız zaman dostlar galiba iki farklı şey gelmiş oyuna. Bir tane ödül yolu şeklinde gelmiş. Evet, ödül yolu şeklinde gelmiş. Bu ödül yolunda bizim eski Godzilla setini görüyorum. Bu zaten var olan Godzilla. Oğlum bu ne lan? Var olan falan değil bu. Bu bayağı şey. Yeni arkadaşlar. Yeni bir Godzilla seti bu arada bu. Ana çok enteresan bak. Bu arada hızlı olmalıyım dostlar. Yani açılışta pat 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 diye vurmalıyım. Bu video gerçekten hayatımın en zor çektiğim videolarından bir tanesi dostlar. Bu sebepten attığınız like'lar çok önemli. Şimdiden like atan herkese kocaman teşekkür ederim dostlar. Elinize emeğinize sağlık. Bakın şimdi burada bir tane daha set var abi. Hemen ona da bakalım. Şuna niye bakamıyorum? Ha bak bu da yeni. Abi eski Godzilla setleri dönmemiş mi? Şans çarkında ne var lan? Bu ne oğlum? Of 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 of. Yeni bir Godzilla seti daha var burada. Ve ayrıyetten dostlar bir tane Godzilla petimiz var. Bu da yeni bu arada. Daha önce böyle bir şey yok. Oha, Ghidorah. Ghidorah yoldaşı gelmiş. Godzilla başlığı var ve aynı zamanda dostlar. <laughs> Bu arada herkes bana bakıyor çevrede, yemin ederim. Şu tarafa baksanız. Oraya çeviremem şu an. 100 takip etkin ya kamerada. Onun da şarjı %10 ya. Bunun da şarjı %10. İnanamıyorum şu an. Tek korktuğum ne biliyor musunuz? Tabletin kaydına bir şey olması yani. Umarım öyle bir şey olmaz. Şimdi burada bir tane Groza'mız var dostlar. Bu Groza da yeni. Oha 7 seviye mi? Abicim onun avradını, o nasıl ölüm mesajı? Bir şey diyeyim mi? İnanamıyorum bu arada. Bende malzeme falan arkadaşlar full zaten. Direkt fullleyebiliriz yani. Aa boya yok. Boya yok. Dur bakalım, bakacağız. Bir şekilde <laughs> halledeceğiz dostlar. Her şeyi alacağım. Bakın şu anda bu videoda her şeyi alacağım, öyle söyleyeyim. Hızlı hızlı vurarak alacağım. Ödül alma yerine bakıyorum dostlar. Burnu bakıyor bu arada. Bu videodaki tüm aksilikler için özür dilerim. Ama bedel. Gerçekten bedel. Oha bu M16 ne? Lan Godzilla M16'da mı gelmiş arkadaşlar? Of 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 of. Bu ne oğlum? Şaka mı lan bu? Abi of inanamıyorum. Yemin ederim inanamıyorum. Bakın şu da Godzilla savaş baltası. Saldırı efekti mi? Oyunda bir ilk bu arada bu, onu söyleyeyim de saldırı efekti. İnanılmaz. Yemin ediyorum ki inanılmaz. Çok muhteşem görünüyor dostlar. Bu setimiz... Abi sen ne diyorsun ya? Peki eski Ghidorah seti dönmedi mi? Ben onu merak ediyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar gel... Oğlum bu ne? Bu ne arkadaşlar, bu arada Singapur'dayım diye Dijipin'i de unutmam yani. UC alacaksanız bu kasa için aşağıdaki linklerden kesinlikle Dijipin'deki fiyatları inceleyebilirsiniz dostlar. Maskara geldiğinde çok kaos yaşanmıştı ama Dijipin'de bir şekilde çözüp UC'ler atılıyordu. Bilginiz olsun. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz, onu hatırlatmış olayım. Bak Singapur'da bile işime nasıl sağladım gördünüz mü? Of of, bu şapkalar falan ne abicim? Çok iyi. Yemin ederim ki her şey çok iyi. Her şeyi alacağız. Şimdi toplamda bir tane burada sandık var. Bir dakika, şu ödül yolunu bir fullleyelim o zaman. Ödül yolunun kilidini aç.
Şeyimiz açık değil mi kaydımız? Bunu sürekli çekleyeceğim çünkü korkuyorum. Evet. Tamam. Bunu kuşan bakalım şimdilik. Şimdi burayı fulllememiz lazım dostlar. O yüzden buradan seviye satın alacağım. Evet, seviye satın alacağım. Bunu maxlamak için kaç seviye gerekiyor? 5800. Bu arada buradan seçim yapmamız gerekiyor dostlar. Ve ben buradan kırmızıyı seçeyim şimdilik de bakarız ona. 5800 UC'ye buraya verdik, tamam mı? Abi ben size bir şey diyeyim. Burada çok güzel şeyler var. Bunun çekilişi bence yapılır. Şimdi şöyle, ben eve dönüyorum ya dostlar. Uçaktan iner inmez bu akşam maskara çekilişi var ya bizim. Onu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü açıkladık bildiğiniz gibi o hesapları alıp onu çekmeyi düşünüyorum. O videoda biliyorsunuz ki bir 5 kişinin hesabında daha yapmak için çekiliş olacak. Ama bu Godzilla setlerini de çok beğendim dostlar. O yüzden bence bunun da bu videoda çekilişini yapalım. 5 kişiye dostlar Godzilla setlerini alalım. 8100 UC ekleyip zaten satın alma hediyesiyle o 12.000 UC'ye falan çıkacak. Sizlerin hesabında da açılım yapmış olalım yani. Şartlar her zamanki gibi dostlar. Ekstra bir şey yok. Kanala abone olup bu videoya like atıp dostlar yorumlara ID'ye gerek yok. Hatta lütfen sadece Instagram yazın ki size oradan ulaşayım. Sonuçları benim Instagram'ımda 3 gün sonra açıklarım, bilginiz olsun. Vural Üzül Instagram'ında yani. Bu kırmızıyı aldım. Aa bir dakika dur. İkinciyi de kırmızı alıyordum az da. Tamam, siyah da aldım. İki tane hakkım var zaten. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Ben anladım şu anda. Okey, tamam kardeşim. Tamam, bunları <laughs> arkadaşlar eve gidince farklı videoda bunların tadını çıkartırız, öyle söyleyeyim. Şu an tadını çıkartamayacağım gameplay falan anlamında. Ama ne derler ona, eve gidince dediğim gibi hallederiz abi. Bu ödül yolu kısmında başka bir şey zannedersem yok. Tamam, böyle bir şans şarkımız var. Hızlıca bunu vuracağım. Godzilla Uaz'a bakmadık değil mi biz? Lan buna nasıl bakacağım? Neyse, vurdukça alacağız zaten. Animasyonu geç dedim dostlar. Hızlı hızlı vuruyorum. Şöyle hızlı bir şekilde vuruyorum. Kaç dakika oldu abi, çok uzun olmaması lazım. Çok uzun, yani upload, yani Ahmet'e atacağım ya buradan dostlar gitmeden. Oo, destan seti aldım. Onun avradını. Destan seti çıkarttım lan. Şansıma bak. Çok şanslıyım. Tamam. Devam dostlar. Okey. Devam, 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 devam. Tamam. Abi bir dakika, ben buradan bir dakika niye açıyorum ki? Destansıyı aldım zaten. Ha, bu da destansı değil mi? Onu ne uğradım. Ya şu eski Godzilla vardı ya mavi. Onun dönmesini çok isterdim. Bir de Ghidorah setinin döneceğini düşünüyordum biliyor musunuz bu şeyle birlikte. %20 şarj var bu arada. Sıkıntı yok, her şey yolunda. Bu kayıt ediyor, tamam, sıkıntı yok. Oo, diğer seti de lan Godzilla şeyi almışım. Godzilla Groza'yı aldım. Lan Donu'da da diğer seti aldım. İnanamıyorum şu an.
Videoyu çok kısa böldüm dostlar. Sizlere Intel Core Ultra 5 125H işlemcili Asus ZenBook'tan bahsedeceğim. Intel'in Core Ultra kod adı Arrow Lake işlemci ailesi performans ve yapay zekayı bir araya getiriyor. Intel işlemcili AI bilgisayarlar artan pil ömrü, güç optimizasyonu, performans liderliğiyle ön plana çıkıyorlar. Yeni AI özellikli bilgisayarlar kullanıcının alışkanlıklarını tanıyan ve sistemi güç tüketiminde optimize eden özelliklerle geliyorlar. Intel Core Ultra işlemcili bilgisayarlar yaratıcılık ve iş dünyası için tavizsiz performans ve güç verimliliği sunar. Performans ve yapay zeka hızını yeni bir seviyeye taşır.
Yapay zeka çağında bilgisayarlara süper bir güç kazandırır dostlar. Yeni işlemci çekirdekleri ve yeni nesil CPU, GPU ve NPU mimarisiyle elinizdeki görev ne olursa olsun yaratıcılık ve üretkenlik için yeni bir hız belirler. Intel işlemciler yarının dünyasını şekillendirenleri bugün hızlandırmak için tasarlandı dostlar. Sizler de Intel Core Ultra 5 125H işlemcili Asus ZenBook'u satın almak ve incelemek için aşağıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz dostlar. Şimdi videomuza devam edelim.
Yemin ederim müthiş ballıyım bak, müthiş ballıyım. Devam. Okey. Aa, her şeyi aldım değil mi? Dur şu Uaz için açacağım dostlar. Her şeyi aldım zaten buradan. Tamam. Şunları da toplayalım hızlıca. Of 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 of. Bu çok deli bir şey. Bunu şu an bakacağız ona, tamam mı? <laughs> Unutturmayın diyeceğim de nasıl unutturmayacaksınız? Ben kendim tamam unutmayacağım, unutmayacağım, unutmayacağım. Bu arada arkadaşlar burada inanılmaz güzel vloglar çektik Barış abiyle. İşte ona da özel şeyler çektik onun kanalı için falan. Buraya da güzel şeyler çektik. O yüzden bayram çok keyifli videolarla geçecek. Onu da söyleyeyim. Bayılacaksınız yani. Çok eğleneceğinizi düşünüyorum yani. Güzel şeyler yaptık beraber. Tamam, buradan da şöyle. Okey. Tamam. Hızlıca fullüyorum burayı da. Tamam. Godzilla tava. Okey. Godzilla motosiklet. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Godzilla'yı aldık. M16'yı aldık. Seti de aldık. Çok güzel. Tamam, zaten bu arada bu zaten garantiden geldi galiba ya. Burada biraz dolandırıldık gibi, inanılmaz UC azaldı çünkü. Şu anda zannedersem dostlar her şeyi A'dan Z'ye aldık diye düşünüyorum. Şöyle bakalım hemen. Bu seti aldık. Bakın Godzilla seti yeni. Bu seti aldık. Bu seti aldık. Excuse me diye bir araç geçiyor. Of, bunlar neymiş abi, şunların tadını var ya. Eve gider gitmez hani bunlarla bir video patlar onu. Of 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 of. Bu çantayı görmemiştik. Arkadaşlar arkamda Godzilla var. Yeni yoldaşı falan da takmak lazım. Yoldaşlara girelim. Ghidorah'a takacağım ama ben. Aa bir dakika, bunu nereden alıyoruz? Aa bunları çıkartmadık. Bunları ben parayla mı alsam acaba? 1100 mü? 10-12'ymiş. Neyse o bir kalsın bir dakika. Ben şu Uaz'a bakacağım. 1100 ne lan? Geçeceğiz bu arada açılıma tekrar. Bu Godzilla Uaz çok tatlı. Ulan bunun da arkasına Godzilla tutulmuş. Bak binaya tutunuyor gibi. Binaya tutunuyor. Şaka mı lan bu? Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bak. Of, arkada nasıl durduğuna bir bakar mısınız sadece? Lan niye tablet ekrana döndürüyorsun? Yemin ederim mallaştım ya. Abicim şu şey için devam. Godzilla peti ver lütfen. Devam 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 devam. Acilen bu videoyu yüklemem lazım Ahmet'e, kafayı yiyeceğim şu anda. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Çok sıkıntı. Ver şunu. Lan yine seti niye veriyorsun? Yoldaşı versene abicim. Yoldaşı vermiyor arkadaşlar. Godzilla yoldaş. İyi, Adam lan neyi verdin Ghidorah? Bir dakika, Ghidorah burada yoktu ki. Ha var var, tamam, ben şunu görüyordum sadece. Az daha bağıracaktım ha. Yani şu an etrafım inanılmaz kalabalık arkadaşlar. Havalimanındayım, öyle düşünün. Vallahi az daha bağıracaktım. Tamam. Öbürünü de alalım. Ver diğerini de. Ben bu arada beğendiğim oydu da ben onu şey sandım ha. Sadece bu kasada var sandım dostlar. Onu görmedim heyecandan. Soldakini parayla alıyorsun sadece diye düşünmüştüm. O yüzden bir şaşırdım. Yoksa onu daha çok beğendim zaten. Devam. Devam, devam, devam. Boyamız bu arada yok. Boyamız yok. Yani onu nasıl yaparız bilmiyorum. Belki onları geliştirme ve deneme, yani deneyemeyeceğiz ya şu anda gameplay'de silahları. Onu mesela geliştirip deneyeceğimiz videoya saklayabiliriz. Deneyeceğimiz videoda geliştirebiliriz. Tamam, seti bir daha verdi. Abi vermedi diğerini ya. 1100 para bilmiyorum ona verilir mi? Vallahi vermedi. Ya ona var ya daha sakin bir anda karar veririz. Ben şu an bence onu zorlamayayım. Şu yoldaş bölümü var ya. Buradan şu yoldaşı da alayım yanıma. Getir dedik. Bakayım tipine. <laughs> Çok tatlı lan. <laughs> Yemin ederim çok tatlı. Bunun skin'i var mı peki? Skin'i? Bunların skin'i oluyor. Bunun skin'i yok galiba. Tipe bak. Of. Abi bir dakika bir dakika. Şu setle. Oy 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 oy. Şu Groza'yı alalım elimize bir dakika. Hemen Groza'mızı aldık. Tamam. Bu arada arkadaşlar tablet hala 6. nesil. Hatırlıyor musunuz? Gidip şeyden almıştım. Bunu bizimkiler tavsiye ediyor diyor Duzi'yle Evren. O tablet yani. Böyle arada iş görüyor maalesef. Artık gameplay nasıl bunun bilmiyorum bu arada. Ama zaten deneyemeyeceğiz dostlar. Zannedersem her şeyi aldık. Zannedersem her şeyi aldık. Bir dakika şunlar, şurada önemli bir şey var mı? Bak şimdi buradaki her şeyi aldık. Tamam, buradaki her şeyi aldık. Buradaki her şeyi aldık. Evet. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Burada sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen çıkmadan like atmayı unutmayın. Yani bak ne şartlarda çektim bunu yani. Kafayı yersiniz. Şöyle şu ekran kaydını kapatayım. Ekran kaydı kapandı. Tamam. Ve kaydedildi. Videonun kaydedilmesi çok <laughs> önemliydi burada. Bazen biliyorsunuz Apple kullananlar bile ekran kaydını bazen kaydetmiyor garip bir şekilde. Allah'tan öyle bir problem de yaşamadık Allah'a şükür. Şükrediyorum şu anda gerçekten bu videoyu kusursuz tamamlayabildiğim için. Ahmet'e de atabilirsem gerçekten dünyanın en mutlu insanı falan olacağım, onu söyleyeyim. Güzel video akıyor, görebiliyorum buradan. Arkadaşlar hazır biz her şeyimizi bitirmişken bütün eşyalarımı burada bırakıp Barış abiye basacağım. Bakın eşyalarıma bakın. Eşyalarıma bak. Eşyalarıma bakın arkadaşlar. Her şeyi böyle bırakıyorum. Bak telefonumu dahi bırakıyorum, tamam mı? Tablet nerede lan? Lan tableti 2 dakika çal. Ha, orada. Tamam orada. Barış abiye gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm kralım, ne yaptın?
Ben açıyorum. Sen ne yaptın?
Bitirdim.
Oğlum nasıl bitirdin?
Sen niye animasyon izliyorsun abi? Vaktimiz yok.
Konuşurken açtım.
Şey yap. He tamam.
Konuşurken.
O şey mi? Totem mi?
Araba da varmış lan burada.
Araba var ya, muhteşem ötesi.
Ben onu görmemiştim.
Muhteşem. Evet hepsini aldım ben. Her şeyi aldım.
Ne kadar aldın?
Arkadaşlar nasıl ortam?
Nasıl hepsini aldın ya?
Hepsini aldım. 32.000 UC'ye tuttu abi.
Ben çok da biz çok daha senden.
Tamam, şimdi eşyalarımın olduğu yere geri dönüyorum dostlar. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım dostlar keyif almışsınızdır. Hızlıca Ahmet'e yükleyeceğim. Çıkmadan lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü bildiğiniz gibi videoya like atmak aslında ücretsiz destek olmanızın en iyi yolu. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.